Buluyormuşuz.
Ya bir şey çıkar illa da altın çıkacağını sanmıyorum.
Bir kanka belki kolye molye çıkar, belli olmaz.
Kolye molye çıkar. Oha beş yüz.
Abi teşekkür ediyorum destekleyen için. Arkadaşlar herkes lütfen şu yayını desteklesin. Her gün bizim yüz, yüz elli, iki yüz lira toplamamız lazım. Ya da iki yüz lira artık neyse. Ünlem İban, ünlem Papara abi. Ve donate, Bynogame. Seviliyorsunuz. Siz sevgili mi oldunuz?
Yok abi, eski sevgilim. Ama
Eski sevgilin. Orospu çocuk motoru düşürdü. Amına koydum. Senin ananı yerim. Motoru orospu. Amına koydum. Dur lan orada.
Abi pardon.
Senin ananı sikim. Çık.
Abi senin kaydı al abi.
Yok bunların aklı aklı olamaz bunların ya. Ben inanmıyorum. İyiyim iyiyim. Yayını da kontrol ediyorum ya o yüzden. Ha doğrudur.
Neresi abla bu?
Meltem Çeşme.
Varsa bir lira daha gönder.
Bir tane şansına inşallah.
Ha, internet gitti. Sen eskort musun?
Yok.
E o zaman niye dövmelerimi soruyorsun? Ben sana soruyor muyum eskort musun diye?
Ama anladım da sen niye komple yüzünü harita?
Ama dövmeciyim ben. Tattoo shop'um var benim.
Oğlum harita gibi olmuşsun. Bir yer sağlam yeri yok insan.
Benim bacağımdaki dövmeyi görsen şok olursun.
Göster, göster.
Bak gösteriyorum.
Gösteriyor, gel.
Bekle.
Ananı sikeyim, bunu, bunu tahmin edemezsin. Onur gel gel. <laughs> Gel koş. Göster göster, görmedi, dur göster.
Aa, Aldı Toprak Rüzgarlı Saftarlıoğlu Kenan Sofuoğlu yarım kilometre hızla gidiyor ananın amına koymaya. Ay. Geldik geldik, yetti pil. Hem de bayağı yetti ya şeydi. Lütfen üstünden geçme. Ay. Ananın amına. Ne baktın kızım öyle? Ananı sikeyim orospusu. Gudubet olmuş. Nazarı tuttu. Nazarı tuttu. Ay. Diyorum. Orada bir GoPro'nun şarjını da çek ederiz. Gerçi yedek bataryam var. Ben bir geçeyim kardeşim. Ya beni var ya Undertaker moduna sokmayın burada şimdi amına. Çıktı. Tabii ki aygıt güzel kanka, en iyisi zaten. Alo. Sinyal ver sinyal, alo. Amına kodum. <laughs> Şu anı yaşamayı istiyordum, yalan yok. Kato klip alın ha. Bakayım kaç basacağız. Şu an kırktayım, kırk bir. O elli basmıyor diyenler de kırk beş, kırk altı. Oh, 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 oh. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah, götüm kırıldı. Orospu çocuğu. Amına koydum ya. Ne düştü? Çakmak amına koyayım. Ne düşecek? Ara sokakta basmamak lazım. Telefon tutacağı çok iyi. Yanında beleş geldi o da amına koyayım. Dandikte. İyi akşamlar. Elektrikli abi, elektrikli. <laughs> Ah bey ah. Kolay gelsin. <laughs> Elektrikli abi, elektrikli. <laughs> Telefon düşmez düşmez ben tutuyorum. Gel gel götüme gir amına koydum bunu. Orta şeritten gitsene. Amına koydum. Sırf sana yetişemiyorum diye. Yavaşın lan.
Kopar.
Ne takacağız biz amına?
Ver. Ver ver sal.
Oldu işte.
Salak öyle değil o. Ver şunu.
Yarrağı yedik. <laughs> Akşam bulaşık yıkayacağız ama. Aman kurtlanmış hep içi.
Ne alaka oğlum?
Ha bere takayım ya. Evet ya.
Hayır takamazsın. Ben de böyle.
Ay takacağım canım.
Derken donayım mı?
Bere kesinlikle don. Pek peşlerse planım var mı? Ağzını hayır aç amına koyayım. <laughs> Amına koydum. Dediğiyle köpeğin gelmesi bir oldu. Tamam banını açın evet. Yanında modem lemon olanlar saçma sapan. Ah! Götüme girdi amına koydum. Her bir sikim götüme giriyor ya. Kaç yaşında adamım. Ya her şey mi götüme girer ya? Her şey mi ya? Her şey mi? Eksiksiz, itinasız ya. İtinasız ya. Sıkıldım amına koyayım. Bir gün buz sokuyorum. Bir, bir bisiklet kaldı götüme sokmadım. Onu da soktum amına koyayım. Uzunları yakayım da polis gıcık olsun bana. <laughs> Polise selektör yapayım mı?
Ben ben
Evet evet.
Bak kadın da bir de geldi. Sen
O ne yapıyor? Rap dinleye dinleye geldi amına koyayım.
o makine bozuk da yani. Aciliyet yok onda.
Ya rapçi polis amına koyayım.
Ya bakıyor ya. Şey trafik otobüsü diye bir şey vardı herhalde. Öyle bir şey mi?
Trafik otobüs açı çekiyorum. Bir normal çekip göstereceğim. O yüzden motor devrilmiyor hiçbir zaman. Tutuşu o kadar iyi ki deviremezsin yani. Sik mobil. Six mobil.
Aynen öyle.
<laughs> Adamı duydun mu? Adamı duydunuz mu? Sik mobil diyor adam aynen öyle diyor.
Vay amına koyduğumun çocuklarına bak ya. Mi lan acaba? Motorlu taşıt giremez. Neyse ki bendeki. Ne diyor bu? Motorlu ta- işte bak bunun da artısı bu. Teknikli motorlu taşıt değiliz abi. Girebiliyoruz o yüzden. <laughs> Bisikletiz kanka. Yasaya göre bisikletim ben. O kadar da sikimdeydi. Ayıktın mı? Hadi al bunu parayla şimdi. Neymiş ellilik motor al. Sikume amına koyayım. <laughs> Cana geleceğine telefona gelsin. Ha mesela yani. Çünkü neden olmasın? Kanka işin sıkıntısı şu. on beş Pro Max'i taksam bayağı sıkıntı yaşardık da. Xiaomi düşünce <laughs> sıkıntı etmiyorum. <laughs> Hani Xiaomi düşsün çok da sikimde amına koyayım. <laughs> Ya GoPro'yu bir şey diyeceğim.